Diye. Hadi bak.
وقال لي انزل لي رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس، قلت له بلاش أنا مش بشرب.
Masraf.
طلبت عصير، ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير.
Bu aşırı pintilerden bir tane bölüm ayarladınız mı bu arada? Bu video 9 dakika sonra bitiyor.
أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Dur bir saniye. Niye alamadım ben onu? Tamamdır.
بام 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 بام.
Karısının bir tanesi.
Dünyayı para Yukarıda bir delik var dediğinde şaka yapmıyor musun?
Çat çat çat.
Ama bazı saplantılı pinti tipler var.
Saçları neden?
Ablacım şunu bir durdur.
Çat çat çat. Düşman çatlattırırlar. Çat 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 çat. Düşman patlattırırlar. Pat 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 pat.
Ortam güzelmiş lan.
Kanka kısa çöpü çekersen telefon senin olacak.
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın? Amına koydum.
Bir dakika gülmeyin ama süre akıyor. FSM'nin açılımını ya.
FSM.
Uzun adı ne onun kardeş?
Abi uzun köprü.
Ay ya Rabbim ifrit geldi ya. Vallahi cinnet geçireceğim şimdi. Ya uzun köprüyü unut. FSM neyin kısası ya? Neyin kısası?
Ne bileyim ben be.
Ya FSM diyorsun.
Neyi birleştirin ben, bitti işte.
Konu kıracağım atacağım şimdi burada ya.
Sibel Kekilli hesabını Türkiye'den erişilemez hale getirmiş, aynı şeyi nasıl yapabilirim bilgisi olan var mı?
Önce epey bir rak yemen gerek.
Çoktan yola çıkmış bir kere yarın hatırımı sorsan. Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bu gece ötesinde yalnız yalnız seninle
Bugün oruç tutmayacağım.
Bu çok iyi bu arada. Geçişler çok iyi ya.
Ulan şu kutuyu alınca var ya sevinen insanlardık, biz ne hale geldik be. Abi prezervatif var mı?
Baby girl.
Canım annem bugün sensiz.
Amına kodumun son boss'u ya. Bu var ya gördüğüm en rezalet bosslardan biri olabilir. Çok zor kesiliyordu orospu evladı seni.
Canım annem bugün sensiz geçen 3. yıl.
Allah sanır versin kardeşim. Başka fotoğrafları da var mı?
Merhaba, eğer annemin yaptıklarını yemek isteyen olursa bana yazabilir. Bu annemin yaptığı taze fasulye, bu annemin yaptığı bulgur pilavı, bu annemin yaptığı tarhana çorbası. Ben de annemin yaptığı bir oğlanım.
Ya bütün sülale akraba evliliği yapmış ya, bana niye izin vermiyorsunuz? Benim mutluluğumun hiç mi önemi yok?
Kimden geldiniz? Karahanlı kardeşim benim. 2700 kişiyle birlikte baskına gelmiş. Eyvallah canım benim. Hoş geldin kardeşim. Karahanlı'dan gelenler canımsınız ciğerimsiz. Geçin oturun şöyle bir. Ege Ege Ege.
Oğlum çünkü biz dersimizi aldık artık. Bak yıllarca bütün çocuklarımız hasta doğdu, sakat doğdu. Sen çok şanslıydın. Bey sen de bir şey söylesene çocuğa. Oğlum manyak mısın? Dayınla evlenip ne yapacaksın?
Seni seviyorum.
Dropları geçelim abi.
And even though I don't have arms, I can do everything you guys can.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and
Maybe I'll love you one day, maybe we'll someday grow. Till then just sit your drunk ass on that fucking runway, ho. I can't be your Superman, can't be your Superman, can't be your
Oğlum bunların cinsi ne bu yılanların ya birader? Bunlar normal yılanlar da değil yani. Bunları nereden buluyorlar? Nasıl yetiştiriyorlar? Nasıl büyütüyorlar? Ben anlamıyorum ki ya.
Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor. O Anfield'ı alkışlıyor.
Sakin ol Remzi. Bu sadece ufak bir müdahale. Benim adım Remzi değil ki. Biliyorum, Remzi benim.
Allah ki.
Tam bir şerefsizsin. Oruçlu olduğumu bile bile dediğin şeye bak.
<clears throat>
Saygısız köpek. At.
6 dakikada ne düşündü acaba?
61 gün oruç tutabilir miyim?
Abi ne kadar doldurayım?
Abi mahvoy bütün.
Amına koyayım siz de ya Almancılar var ya. Kaç para abi bu araba? Kaç para bu?
Abi 10 bin.
10 bin mi? Vay amına koyayım. Ben bütün hayatımı çalışacağım, siz 2 ay çalışın. Amınıza koyayım. Ne dolduruyoruz abi?
Abi dizel olsun.
Dizel mi? Vay amına.
Oğlum ağlanacak halimize gülmeye başladık. Yeter artık ya.
Evet arkadaşlar. Arabalarınızın kapılarında şu şekilde bir boşluk şu şekilde oturuyorsa bu araba kazalı demektir. Bakın kazalı.
Evet abi. Evet. Aynen öyle.
O neymiş ya öyle birader?
Son dünyam yerinden yak beni de beni en güzel ateşine söz seninim gelirim en
Deprem oluyor. Deprem oluyor yerim çok sallanıyor. Beyler olduğum yerde çok büyük deprem oluyor amına koyayım.
Fight'ta bir şey olmaz.
Abi nasıl fight'ta fight'ta bir şey olmaz? Ne diyorsun ya? Oğlum bu kadar gözünüzü kör etmeyin. Şu dropları da ha.
Gidiyorsun sen sebep.
Nasıl abi? Çok iyi be kardeşim.
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Arkadan vurmak suç mu? Gelsin paralar.
Pardon, pardon. Bir şey sorabilir miyim? Buyurun. Hem yatakta hem seçimde söylenen bir söz söyler misiniz?
Mansur Yavaş. <laughs> Bir tane daha söyleyeyim mi?
Bir tane daha.
Lambayı söndür.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Bir tane daha hoşuna gitti, doğru söyle. İnce olmasa <laughs> ikinci tura kalmazdık. <laughs> Anladın mı lan?
Anladım, anladım. Bir tane daha.
Bir tane daha. Hazır mısın? Aşkım orası değil.
Bir tane daha.
Öyle bir çakalım ki bellerini doğurtamasınlar.
Bir tane daha.
20 yıldır
Kafi ama artık yani. Kafi mi?
Anladın espriyi.
Çok kafi ama.
Bir tane de bu da benden olsun.
Kafi.
Ben Kemal...
Bir şey kaçırdım. Hiçbir şey kaçırmadın kardeşim. Benim daha yarım saattir yayındayım. Daha yeni açtım sayılır.
Geliyorum.
Oğlum bu bakış ne amına koyduğum. Hayır. İçimdeki her yeri yıktı ya. Hayır ya, böyle bakmasın abi. Böyle de bakmasın be kardeşim. Oğlum neden bu kadar üzgün ya? Çok kötü oldum ya birader.
Depremler oluyor beynimde, dışarıda siren sesi var.
Güzelmiş ha. Hadi.